Arkadaşlar, bugün yeni yıla özel gelen kostümleri puanlayacağız. Hepsi kendi fikrime göre, size göre başka olabilir. Lafı uzatmadan başlayalım. 5. sıramızda Kukla Lola var. Bence çok güzel bir kostüm değil. Yani 149 elmas olmayı hak etmiyor bence. Dördüncü sırada oyuncak Daryl var. Bence bir süper ender kostüme göre gerçekten çok güzel bir kostüm. Ben çok seviyorum. Bence üçüncü sırada da Jessie Jessie var. Bence gayet güzel bir kostüm ve ilk üçe girmeyi hak ediyor. Ve evet arkadaşlar, ilk ikinci sıramızda Top Penny var. Bence gayet güzel bir kostüm. Yani güzel de bence. Destansı kostüm sanırım 199 elmas. Elmasınız varsa alın bence. Penny'nin çok güzel bir kostümü. Evet, birinci sırada Bondi Colt var, bence en güzeli bu.